Diğer yandan Beşiktaş'ın transferini sonuçlandırmak için uzun zamandır uğraştığı Ghezzal dün öğle saatlerinde İstanbul'a geldi. Ailesiyle birlikte Türkiye'ye ayak basan Cezayirli oyuncuyu siyah beyazlı kulübün yetkilileri karşıladı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu havalimanının çıkışında kucağındaki kızıyla birlikte kartal pozu verirken de gördük. Ghezzal daha sonra kalacağı otele gitmek için havalimanından ayrıldı. Cezayirli oyuncunun sağlık kontrolünden geçtikten sonra Beşiktaş'la üç artı bir yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Siyah beyazlar Ghezzal'ın bonservisi konusunda Leicester City ile üç milyon avroya el sıkışmıştı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu geçen sezon kazanılan şampiyonlukta önemli pay sahibiydi. Diğer yandan Ghezzal'ın menajeri Fazuli T R T Spor'a açıklamalarda bulundu. Fazuli, Beşiktaş'ta oynamak isteyen Cezayirli oyuncunun kendisine gelen teklifleri reddettiğini söyledi.
Son şampiyon Beşiktaş, Süper Lig'in açılış haftasında Çaykur Rizespor ile karşı karşıya gelecek. Siyah beyazlılarda Rizespor maçı öncesi önemli bir gelişme yaşandı. A Spor'un haberine göre Beşiktaş, Leicester City'den bonservisini aldığı Rachid Ghezzal'in lisansını çıkarttı. Öte yandan siyah beyazlı teknik heyetin, Rachid Ghezzal'i Rizespor maç kadrosuna dahil edeceği ifade edildi. Süper Lig'de yeni sezona hazırlanan Beşiktaş, transferde yeniden atağa kalktı. Mehmet Topal, Salih Uçan, Kenan Karaman, Rosier, Ghezzal ve Alex Teixeira gibi isimleri kadrosuna katan siyah beyazlılar, bir süredir gündeminde yer alan milli kaleci, Mert Günok'u da renklerine bağladı. Beşiktaş, hem Mert Günok hem de kulübü Başakşehir ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş, Mert Günok'un bonservisi için Başakşehir'e bir milyon euro ödeyecek. Mert Günok ile üç yıllık sözleşme imzalayacak Beşiktaş, oyuncuyla da bir milyon iki yüz elli bin euro yıllık ücret konusunda anlaşma sağladı. Beşiktaş'ın kısa süre içerisinde transferi resmen açıklaması bekleniyor. Beşiktaş yöneticisi Erol Kaynar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada transferlerin bitmediğine işaret etti. İşte o açıklama, değerli Beşiktaşlılar, onursal başkanımız rahmetli Süleyman Seba, üç sezon üst üste yaşadığımız şampiyonluk öncesi transfer yapmadığı için eleştirilmiş, daha sonra, Metin, Ali, Feyyaz'ı takımda tutarak şampiyon takımı transfer ettim, açıklamasını yapmıştı. Bu sezonda Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi, geçtiğimiz sezonun temel taşlarını takımda tutmayı başarmıştır. Hem de rakiplerimizin her türlü provokasyonuna rağmen. Bununla da yetinilmemiş on numara transferler yapmıştır. Sayın Başkanımız ve kulübümüzü kutluyor ve yeni sezon öncesi başarılar diliyorum. Bitti mi? Bitmedi. Takipte kalın sevgili Beşiktaşlılar, diye ifadelerde bulundu. Siyah beyazlıların geçtiğimiz sezon Hajduk Split'e kiraladığı Umut Nayir, kulüpten ayrıldığını resmen açıkladı.
Umut Nayir, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Bugün itibarıyla kendi adıma yeni bir serüvene başlıyorum. Türkiye'nin en büyük camialarından birinin parçası olmak benim için hep özel bir duygu olarak kalacak. Bana Beşiktaş gibi büyük bir kulübün parçası olma fırsatı veren, destekleyen ve üzerimde emeği olan herkese teşekkür ederim," dedi. Alex Teixeira ve Rachid Ghezzal'in ardından siyah beyazlılar, bir golcü daha kadrosuna katmak istiyor. Transfer sezonunun başladığı dönemden beri forvet transferi için uğraşan ve başta Diego Costa olmak üzere Luuk de Jong, Cornelius, Jovetic gibi isimlerle görüşmeler yapan Beşiktaş'ın gündemine yeni bir aday geldi. O isim de Chelsea'nin Belçikalı forveti Michy Batshuayi oldu. Daha önce de siyah beyazlılar ile adı anılan yirmi yedi yaşındaki golcünün İngiliz ekibinde iyice gözden düşmesi Beşiktaş'ın iştahını kabarttı. Haberlere göre Chelsea, Lukaku'yu renklerine bağlayınca takımda dördüncü forvet durumuna düşen Batshuayi'ye yol göründü. Oyuncuyu makul bir rakama bırakmak isteyen Maviler, gelecek tekliflere kapıları açtı. Bunun üzerine Beşiktaş yönetimi de atağa kalktı. Siyah beyazlıların bir nokta sekiz beş boyundaki golcü Krampon için teklif hazırlamaya başladığı, hatta rakamın dört beş milyon euro arasında olacağı kaydedildi. Öte yandan önceliği Diego Costa'ya veren teknik direktör Sergen Yalçın'ın da Michy Batshuayi'ye olur verdiği öğrenildi. Yönetimin, Alex Teixeira ve Ghezzal'e resmi imzaları attırdıktan sonra Chelsea ile resmi temaslara başlayacağı gelen haberler arasında. Belçikalı santrforun piyasa değeri on milyon euro civarında. Batshuayi iddialarının ortaya çıkmasındaki en büyük sebeplerden biri oyuncunun menajerinin İstanbul'a gelmesi oldu. Meissa Ndiaye'nin geçtiğimiz günlerde Beşiktaşlı yetkililerle görüştüğü öğrenildi. Bu durum, Batshuayi tamam, sıra kulübünde yorumlarını getirdi. Profesyonel kulüp kariyerinde Standard Liège, Marsilya, Valencia, Dortmund, Crystal Palace gibi takımlarda olmak üzere üç yüz kırk sekiz resmi karşılaşmaya çıkan Batshuayi yüz yirmi sekiz gol, otuz dört asistlik performans sergiledi. Milli takımda da otuz beş maçta yirmi iki gol kaydetti. on yıldır üst düzey liglerde top oynayan Batshuayi, transfer olduğu kulüplere elli milyon eurodan fazla bonservis ödetmiş kalitede bir isim. Güçlü fiziği, Süper Lig'e oldukça uygun. Şampiyonlar Ligi sahnesinde takıma tecrübe katacaktır. Fransa ve İngiltere'de başarılı olan golcülerin Türkiye'ye kolay uyum sağladığı ve takımın gol yükünü taşıdığı biliniyor, Batshuayi de bu isimlere katılacaktır. Belçikalı'nın yirmi yedi yaşında olması da büyük avantaj. iki bin on sekizden bu yana ciddi bir sakatlık yaşamayan yıldız golcü para harcamaya değer. Fenerbahçe, Alanyaspor'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve sezon sonunda bonservisini eline alan Steven Caulker'ı transferin ilk günlerinde kadrosuna katmıştı. Sarı lacivertliler, İngiliz stoperle iki yıllık sözleşme imzalarken teknik direktörü belli değildi.
Koltuğu yeniden Vitor Pereira'ya emanet eden Kanarya, Düzce Topuk Yaylası tesislerinde ve Samandıra'da yeni sezon hazırlıklarını yaptı. Portekizli çalıştırıcı, hazırlık maçlarının da ardından Caulker'ı beğenmedi. Pereira, yönetime sunduğu raporda, sistemime uygun değil, dörtlü savunmada oynar ama benim üçlü savunma sistemimde oynayamaz. Kadroda düşünmüyorum, ifadelerine yer verdi. Oyuncuyu göndermek isteyen Sarı Lacivertliler ise Caulker'ı Beşiktaş'a önerdi. Beşiktaş, teknik direktör Sergen Yalçın'ın Alanya'dan eski öğrencisi olan İngiliz stopere yeşil ışık yaktı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyla görüşen siyah beyazlılar, her konuda anlaşma sağladı. Ancak Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında pürüz çıktı. Sarı lacivertli kulüp, İngiliz oyuncuyu transfer ettiği zaman imza parası verdi. Fenerbahçe, bu imza parasının yarısını Beşiktaş'tan talep etti. Ancak siyah beyazlılar, bu isteğe olumsuz yanıt verdi. Oyuncuyu bedel ödemeden kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş beklemeye geçti. Taraflar arasında görüşmeler devam ediyor. Anlaşma sağlanırsa Beşiktaş, Godin'den vazgeçecek ve Caulker'a imza attıracak. Fenerbahçe'nin Caulker'a ise beş yüz bin euro imza parası ödediği iddia edildi. Spor Toto Süper Lig'in son şampiyonu Beşiktaş, Schalke sıfır dört, ün Türk asıllı orta sahası Münir Levent Mercan'ı kadrosuna katmak istiyor. Yabancı kuralının geri gelmesinin ardından Türk oyuncuları kadrosuna katmak için yoğun mesai harcayan siyah beyazlılar, Almanya Bundesliga iki ekiplerinden Schalke sıfır dört, ün yirmi yaşında orta saha oyuncusu Münir Levent Mercan'ı takibe aldı. Orta sahanın ortasında ve on numara mevkiinde forma giyen Mercan, her iki ayağını da kullanabilmesiyle dikkat çekiyor. Almanya U yirmi milli takımında da görev yapan Levent Mercan için ön görüşmeler yapılırken, uygun bir anlaşma zemini bulunması halinde transferin tamamlanmasını bekleniyor. Güncel piyasa değeri beş bin bin euro olan genç futbolcunun Alman kulübü ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş, geçen sezon yönetimi, teknik kadrosu, futbolcusu ve taraftarıyla bir bütün olup mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlı camia kenetlendiği zaman tüm engelleri yıkıp geçiyor. Bu tabii ki Beşiktaş'ın büyük kulüp olma özelliği. Valentin Rosier, Kenan Karaman ve Salih Uçan transferlerinin Beşiktaş'a güç katacağını düşünüyorum. Transferleri an meselesi olan Mert Günok, Alex Teixeira ve Ghezzal'in transferlerini de ekleyince Kartal'ın doğru yolda olduğunu belirtmek gerek. Başkan Ahmet Nur Çebi ve yöneticiler transferde nokta atışları yapıyor. Transfer çalışmalarını yaparken Başkan Çebi'nin Beşiktaş'ın kasasını düşünmesi çok doğru hareket. Kulübün en büyük sıkıntısı bundan önceki dönemde attırılan imzalar. Lens, Ljajic, Douglas gibi birçok futbolcunun sözleşmeleri için milyon dolarlar Beşiktaş'ın kasasından sokağa atıldı. Sadece futbolcuya ödenen ücretler değil, imza paraları, sürekli aynı menajerlere ödenen ücretlerle kulübü büyük borç yükü altına soktu.
Beşiktaş bu sezon başı transferde doğru adımlarla şimdi geleceğine yön çiziyor. Şimdi bunun yanı sıra altyapıda da devrim niteliğinde hamlelerle süslemek gerekiyor. Kartal, üretip, satmalı ve ekonomisini düzeltmeli. Porto'nun, Benfica'nın yaptığını Beşiktaş fazlasıyla yapar. Tabii burada Süper Lig'in kalitesini yükseltmek gerek. Beşiktaş'ın bu yeni transferleri lige kalite getirecektir. Siyah beyazlılar yeni sezona çok daha güçlü giriyor. Tabii ki yeni transferler her zaman risktir ama siyah beyazlı takım şu anda ligin favorisi konumunda yarışta en önde yerini aldı.